Yarışmasının ödülü çok değerli ödüllerimiz olacak. O yüzden hani tek bir çıt dahi çıkarsa unuttuğu hadisi hatırlatırsınız ve haksızlık olur. O yüzden sessizce dinlemenizi istiyorum.
Tebessüm etmek sadakadır. Dua müminin silahıdır. Vaat edilen verilmelidir. Güzel söz sadakadır. Namaz dinin direğidir. Namaz müminin nurudur. Meclislerdeki sözler emanettir. Öfkelendiğinde sus. Temizlik imanın yarısıdır. Oruç sabrın yarısıdır. Müsamaha etki sen de verirsin. Çok gülmek kalbi öldürür. İlmin afeti unutkanlıktır. Sabır imanın yarısıdır. Cennet cömertler yurdudur. Oruç kalkandır. Oruç tutumu sıhhat bulunur. Sabır iş yok anında gösterilendir. Pişmanlık tövbedir. Sabah uykusu rızka engeldir. Dua ibadettir. Sabır felahın anahtarıdır. Mescid takva sahiplerinin evidir. İçki kötülüklerin anasıdır. Helal peşinde koşmak cihattır. İbadetin en faziletlisi devamlı olandır. Hayra vesile olan yapan gibidir. Gözünün zinası bakmaktır. Din nasihattır. Kur'an sırf devadır. Devayı, deveyi bağla tevekkül et. Kanaat bitmez bir sermayedir. Önce selam et, sonra kelam et. Kim dine sahip olursa kurtulur. Günah fakirlerin hakkıdır. Haya imandandır. Cennet anaların ayağı altındadır. Hikmetin başı Allah korkusudur. Güzel soru ilmin yansıdır. Kişi arkadaşının dini üzeredir.